Berat'ın motoru da ortadayken bir bineyim.
Don.
Aa, buğra dondu.
Başa.
Aa, başladı buğra.
Berat niye dondurdun beni?
Buğra, buğra Berat'ın elindeki sihirli kumanda, sihirli kumanda. Sen ne yapsan seni donduracak, donduracak.
Berat bak beni bir daha dondurma, bak ben şimdi odama gidiyorum.
Don.
Aa, abi gene dondu ya. Bas kumandaya, başlasın, odasına gitsin.
Başa.
Koş buğra. Koş, bir daha seni dondurmasın. Buğra, buğra saklan, Berat geldi.
Dondurma beni. Sakın dondurma.
Donduracak seni. Don.
Başa.
Berat beni niye donduruyorsun Berat? Bak Berat ben şimdi yatağıma atlayıp yatacağım, beni sakın dondurma.
Don.
Aa, abi gene dondu ya. Bak böyle kaldı abi, yatağa atlayamadı. Berat başla de başlasın.
Başa.
Ha, başla. Başla abisi, başla.
Berat sakın beni dondurma, bak bilgisayarda işlerim var.
Don.
Abi dondu. Bak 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 ne yapıyor. Bak dondurmuş abisini, bir de çeviriyor ya. Buğra dondu kaldı ya.
Başa.
Ah, başla dedi.
Berat niye dondurup döndürüyorsun, bak başım döndü. Berat spor yapmak çok önemli. Şimdi ben biraz spor yapacağım, sakın beni dondurma. Bir.
Don.
Aa, gene dondurdu buğra abi ya. Bak bak böyle kaldı ya. Buğra abinin gücü tükeniyor tükeniyor. Berat çöz abi, çöz çöz.
Başa.
Berat.
Çok yoruldu ya.
Oh çok yoruldum. Kim koymuş Berat'ın masasını sandalyesini buraya? Hemen bunları buradan kaldırmam gerekiyor.
Don.
Aa, bak gene dondurdu. Bak abi öyle kaldı. Bak yorulacak abi, masa düşecek.
Başa.
Berat ne yapıyorsun Berat ya?
Arkadaşlar Berat sihirli kumandayı alıp kaçtı. Arkadaşlar Berat'ı yakaladık. Berat buraya gelmiş.
Sihirli kumanda.
Arkadaşlar Berat kumandayı attı. Buğra yakala kumandayı. Buğra kaç. Kaç buğra kaç. Kaç buğra kaç. Kaç Berat geliyor kaç. Kaç buğra, sihirli kumandayı kurtar. Arkadaşlar Berat sihirli kumandayı ele geçirdi. Şimdi benle Buğra'yı donduracak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, <laughs> videolarımızı beğenmeyi <laughs> unutmayın. Hoşça kalın. Berat kamerayı kapattım.
Okay, babu.
Öpücük. Oo, hoşça kalın arkadaşlar.